Arkadaşlar, Sahafçım adı altında başlatmış olduğum kitap kampanyasıyla gelmiş olan kargolarımı almaya gidiyorum şu an. Çok heyecanlı. Bu kitaplar topladıktan sonra çevremde, yakın çevremde bunları satmaya çalışacağım. Tabii ki bir sahafçı dükkanıymış gibi uygun fiyatlara toplamış olduğum bu bütçeyle çocuklarımıza, dezavantajlı çocuklarımıza kitap ve kırtasiye yardımı yapacağız. Merhaba arkadaşlar. Kargodan geçen gün aldığım birkaç kitap vardı. Bunları yakın çevreme duyurmaya çalıştım. Bu projeme destek olup öğrencilere kırtasiye malzemesinde yardımcı olmak için birkaç kitap var. Bunları yakın çevreme götürüyorum. Bunun karşılığında aldığım ücretle de kırtasiye malzemelerini karşılayacağım.